Seyran, Akın'la evlenmek üzereyken Ferit onu kaçırır. Ferit, Seyran'ı kendisine aşık etmek için her yolu dener. Ancak Seyran, Ferit'e karşı soğuktur ve ondan nefret ettiğini söyler. Ferit, Seyran'ı bırakmaya yanaşmaz. Nevra, Ferit'e kendi markasını kurması için yardım edeceğini söyler. Ferit, Nevra'nın teklifini kabul eder. Ancak Nevra'nın asıl amacı Ferit'i kendisine bağlamaktır. Nevra, Ferit'i kıskandırmak için Akın'la yakınlaşır. Ökkeş, Orhan'dan serbest kalması için Seyran'ı istediğini söyler. Orhan, Seyran'ı Ökkeş'e vermeye razı olur. Ancak Seyran, Ökkeş'ten kaçmayı başarır. Seyran, Ferit'in yanına gider ve ondan yardım ister. Korhanlar, Halis Ağa'nın torunu olduğunu öğrendikleri bir kızı evlat edinirler. Kız, Ferit'in eski sevgilisi olan Zeynep'tir. Zeynep, Ferit'i geri kazanmak için planlar yapar. Zeynep, Seyran'ı Ferit'ten uzaklaştırmak için ona iftira atar.